Bugün için Türkiye'ye baktığımızda iki yüz altmış sekiz çeşit ürünümüz var. Bunlar nelerden oluşuyor? İşte bu kuru meyvenin yanına taze sebze meyve ilave ettik. Bu ürünlerin dondurulmuş olarak satılmasını sağladık. Bugün dondurulmuş ürünler başta kiraz olmakla yine üretiminde dünyada lider durumdayız ve ihracatında da aynı şekilde e, vişne bunu tekabül ediyor. Fındık da dünyada yine açık ara öndeyiz. Bunlar giriyor. Yağlı tohumlar, zeytinyağları, bakliyat, hububat gibi ürünlerle ürün çeşidimizi her geçen gün artırıyoruz biz. Dolayısıyla bizim de hedefimiz bu ihracatımızı bir milyar dolara ulaşmış olan, geçmiş olan ihracatımızı ilk etapta bir buçuk milyar dolar, daha sonra da iki milyar dolar hedefine çıkarmaktır.